İyi günler. Ee, Bugün sizinle Türk kahvesi yapacağız. Ee, malzemelerini sayıyorum, not alın. Bir kahve bardağı su, içecek suyu, bir de şekerler. Yani altın, e, kahve bardağının altına da tabii ki de altlık. Bir de toz kahve, cezve, bir kaşık, bu kadar. Şimdi yapacağımız şey sadece kahve bardağımızın içindeki suyu cezveye dökmek. Cezvede zaten şey var. Kahve, toz kahve. Ee, bunu birazcık karıştıracağız. Bitti. Karıştırdık. Şimdi bunu sadece fişe koyuyoruz. Yani prize takıyoruz. Taktık ve bir dakikada başlasın. Şimdi sesini duyacaksınız. Benim de e, böyle bir servisim var. Beğenirseniz. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şu. Bunu bu tarafa koyalım. Yana çekelim. Tamam. Birazcık bir dakika bekleyeceğiz. Sadece e, biraz beklememiz lazım. Birazcık beklersek eğer bu tamamen pişer. O yüzden hemencecik e, birazdan olacak. Yani. Ve bitiyor. Bakalım. Bitmek üzere diyebiliriz ve bitti. Fişi, e, fişimizi de çekelim prizden. İşte çekiyoruz. Bunun çekilmesi biraz zor oluyor. Çünkü biraz sıkışıyor bazen. O yüzden.
İşte çıktı sonunda yani. Ee, bunu da dökelim. Döktük. İşte servisimiz böyle, bakın. Biraz aşağı indireyim ama köpüğü biraz görünüyor. O zaman size böyle göstereyim. İşte böyle. Güle güle.